Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyden adam onun videosunu izleyeceğiz. Farkındayım, uzun süredir video gelmiyor arkadaşlar çünkü hasta oldum. Yani video yapmaya halim olmamıştı. O yüzden video atamadım ve şu an hala hastayım ama yani video atamadığım zamanlar daha da çok hastaydım ama şimdi biraz iyileştim arkadaşlar. O yüzden atamadım. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi bu videoya beş like beş abone diyorum. Bence bu videoya dediğim gibi beş like beş abone gelir değil mi arkadaşlar? Gelir bence. Evet arkadaşlar, Emir Pro ailesi bunu yapar bence. Şimdi o zaman videoya geçelim. Hem sessiz olacağım çünkü videoyu iyi duyabilin diye. Ah, tapot. Bunu evde deneyemeyin. Bu arada Çilekli Milkshake Irmak, dediğim gibi Aras Umut TikTok kanalları. Onlar da abone olmayı ve beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada yüzümü açmamı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer elli beş abone olursak size söz veriyorum ki yüzümü açacağım. Bu videoyu bir, biraz az yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra diğer videoları çok yapacağım. Akşam video gelecek bir de arkadaşlar. Bilmiyorum, akşam P U B G videosu da atabilirim.
Onu da ye. Ay arkadaşlar çimento yiyen. Tabii bu gerçek değil de. Arkadaşlar yani evde sakın da denemeyin bunları he. Ben çekiyorum ama evde denemeyin siz. Bu arada P K X D videosu bilmiyorum, gelebilir. Ben P K X D'yi herhalde silmiştim. Ama yükleme arkadaşlar, sıkıntı değil o. Oha, arkadaşlar kaşık yerine neyle yiyor görüyor musunuz? Et yiyen bitkiye de ver bari, yer belki, orada bakıyor. Arkadaşlar mesaj geldi. Oo, kağıdı yiyecek. Yapışmış. Bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geri geçtik. Dediğim gibi bir saniyeyle videoyu durdurmuştum. Şimdi videoya tekrar geçelim. Taş gibi taş oldu arkadaşlar. Aa, bu sefer uzayda arkadaşlar. Klonatik. Değişik. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz oyunlar varsa bana önerebilirsiniz. Abi bunu çek, abi şunu çek diye. Ben atarım size. Uzaylıya bakın arkadaşlar. Biraz tatlı.
Kaç dakika kalmış? Biraz sardıracağım arkadaşlar. Çünkü video altı dakikalık oldu. Tırnağını yedi arkadaşlar. O çok acıdır. Konuşamadım işte arkadaşlar, acıdır. <coughs> O halde bile yemek düşünüyor arkadaşlar. Bu video on dakikalık olunca bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, hasta olduğum için sesim kötü gelebilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.